Simge Aşan henüz 8 yaşında cilt rahatsızlığı yaşıyordu. Bu rahatsızlıktan dolayı hayatında ciddi kısıtlamalar yaşayan küçük Simge, tıbbi destekten olumlu sonuç alamayınca bitkilerden kullanarak sağlığına kavuştu.
Cilt sorunu var. Yaklaşık 5 senedir falan. Onun tedavisi için geldim. Kanama oluyor zaman zaman. Kafasının içinde de olduğu için saçlarında dökülmeler oluyor. Şimdi kaşıntı oluyor. Uçuk şeklinde yaralar çıkıyor. Kepeklenme, döküntü oluyor. Okula gidiyor, formasının altına bir kilotlu çorabı bile çok rahatsız olarak giydiriyorum. Yani okulda kaşıntısı oluyor. Rahat edemiyor yani. Bir kısa kollu bir şey giydirdiğiniz zaman o yaralar gözükecek, arkadaşlarım görecek, soracak diye çok rahatsız oluyor o durumda. Kemikleri çok zayıftı, kendisi çok zayıftı. Sürekli hasta oluyordu yani. Bunun için en büyük hastanelere gittim. Tedavi düzenlendi. Gereken ilaçlar verildi. İlacı bıraktığım zaman tekrar yeniliyordu yani. Bitkileri kullandığım zaman bütün şikayetlerim, yani çocuğun rahatsızlığı tamamen geçti. Kilo aldı işte, saçları falan daha da gürleşti, daha çabuk uzadı. Ve komşuları falan da gönderdim buraya. Onlar da ürün aldılar. Kullandılar yani. Onlar da memnun aynı şekilde.